Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meleklerle ilgili hadislerini okuyalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Hulikatil melaiketi min nur ve hulikal cannu min maricin min nar ve hulika Adem mimma vusife lekum. Sadaka Resulullah. Yani melekler nurdan, cinler alevli ateşten, Adem ise Kur'an'da tarif edildiği üzere balçıktan yaratılmıştır buyuruyor. Yani Cenab-ı Allah melekleri nurdan yaratmış, cinleri ise ateşten yaratmış ve insanları da topraktan yaratmıştır. Tabi onların fıtratları ve özellikleri ona göredir. Melekler nurani varlıklar, cinler ise elektriksel varlıklar. Çünkü elektrik bir ateştir. Dolayısıyla dumansız ateş olarak tarif ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Dumansız ateş işte elektrik olabilir. Yine insan topraktan yani maddeden yaratılmış. Dolayısıyla her birinin özellikleri de buna göredir. Yine Ebu Zer radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ben sizin görmediklerinizi görür, işitmediklerinizi duyarım. Gökyüzü sarsıldı, nasıl sarsılmasın ki semada bir meleğin Allah için secdeye kapanmadığı dört parmaklık bir yer dahi yoktur buyuruyor. Evet. Cenab-ı Allah'ın her yerde dolaşan melekleri vardır. Ve onlar diyor bana yapılan salavat-ı şerifeleri alırlar ve bana getirirler buyuruyor. Yani dolayısıyla melekler Cenab-ı Hakk'ın itaatkar kullarıdır. Ve mahlukatın lisanı halle yaptıkları ibadetlerini dilleriyle ifade eden, anlayan, dilleriyle ifade eden ve Cenab-ı Hakk'a arz eden melekler vardır. <clears throat> İnsanda da mesela ne var? Kiramen katib melekleri var. Onun amellerini ne yapıyor? Yazıyorlar. Evet, melekler gece ve gündüz dönüşümlü olarak aranızda bulunurlar. Bu melekler sabah ve ikindi namazlarında buluşurlar. Sonra gece boyu sizinle bulunan melekler yükselirler. Allah durumlarını çok iyi bildiği halde insanlara onları sorar. Siz ayrıldığınız zaman kullarım ne yapıyordu? Melekler de yanlarına vardığımızda oradan ayrıldığımız sırada da onlar namaz kılıyorlardı derler. Yani dolayısıyla demek ki melekler ne yapıyor? İnsanların ibadetlerini Cenab-ı Hakk'a arz ediyor. Nasıl ki mesela bir komutan bir günlük yapmış olduğu faaliyeti üst bir komutana ne yapar? Arz eder. Yani tekmil verir. Aynı şekilde melekler de yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın ibadını ziyaret ederek onların ibadetlerini hem kaydediyorlar hem de Cenab-ı Hakk'a arz ediyorlar.
Yani insan mesela insanda bulunan melekleri düşünelim. Diyelim kiramen katibin melekleri insanın amellerini yazıyor. Yani bunlar nedir? Mesela bir kişi devlete bir dilekçe verdiği zaman bu dilekçe öncelikli olarak alt makamda, diyelim ki kaymakamlığa veriyorsunuz. Kaymakamlık onu bir üst makam olan valiliğe gönderir. Valilik de onu alır. Nereye gönderir? Payitahta, yani Ankara'ya havale eder. Ama onun dilekçenin takip edilmesi için de dilekçe sahibine bir nüshasını verir. O kişi de o dilekçeyi takip eder. Aynen onun gibi resmi evraklar böyle yazıldığı gibi kiramen katib melekleri de amelleri üç nüsha yapıyorlar. Birini bize tevdi ediyorlar. Bir diğerini kendileri yanlarında muhafaza ediyorlar. Ve onun bir şeyini de nüshasını da levh-i mahfuza havale ediyorlar. Bize verilen nedir? Hafızamızdır. Yani bizim hafızamızı biz yazmıyoruz. Melekler yazıyor. Onun için biz ne yapıyorsak hepsi hafızamızda nasıl ki varsa meleklerin elinde de vardır. Levh-i mahfuzda da vardır. Dolayısıyla ahirette hesabı çekildiğimiz zaman belge olarak önümüze konulacaktır. Hayatımızı buna göre tanzim etmemiz lazımdır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.